Merhabalar, ben Mustafa Korkmaz. iki bin on sekiz yılından beri Çavdarlar Mermer'de maden mühendisi olarak görev yapmaktayım. Muğla Nebiler köyündeki ocağımızda işletme sorumlusu olarak çalışıyorum. Çavdarlar Mermer, taş zamanı mermer aynı zamanda. doksan üç yılında mermer sektörüne adım atmış, fabrikacılıkla başlayıp ocakçılıkla devam etmektedir. Afyon ve Muğla'da şubelerimiz mevcuttur. Muğla ocağımızda yıllık otuz bin metreküp ihracat blok hedefimiz var. Buna yaklaşmaya çalışıyoruz. Gerek ebatlı olarak gerek blok mermer ihracatı olarak. Toplamda yirmi altı ülkeye ihracat yapıyoruz. Yaklaşık yirmi yıldır Borusan'la işbirliğimiz devam etmektedir. Muğla ocağımızda toplamda yirmi iki adet makinamız var. yirmi iki adet makinamızın on dokuz adeti Cat. Cat'le çalışmaktan memnunuz. Gerek güç olarak gerek yakıt sarfiyatı olarak şu an bizi memnun ediyor. iki bin dört yılında başlamış olduğumuz ocak maceramızda çeşitli makineler kullandık. Borusan'la işbirliğimize başladıktan sonra diğer makinelerden aldığımız verimler kıyaslandığında Cat markasında daha verimli olarak çalıştığımızı fark ettik. Gerek satış, gerek yedek parça, gerekse satış sonrası hizmetlerde servis maliyetleri, yedek parça maliyetleri bize uyduğu için Cat'le çalışmaya devam ettik. iki bin dört yılında Borusan Cat ile başladığımız işbirliğine on dokuz yıldır artarak devam etmekteyiz. iki bin on sekiz yılında Çavdarlar Mermer'e başladığımda Muğla Ocak'ta toplamda altı adet Cat makinamız vardı. Bunların kontrolleri daha kolaydı. Arıza takibi, yedek parça takibi, yakıt takibi daha kolaydı. Günler ilerledikçe, firma büyüdükçe makine sayısı artıyor ve kontrolü biraz daha zor hale gelmeye başladı. Yazılı evrak olarak bunu teslim aldığımızda bu evrakların yıpranması olabiliyor, hata payları olabiliyor, doğru girilmemiş olabiliyor ve bu da bizi işverene karşı net cevaplar verememize sebep oluyordu. iki bin yirmi iki yılında elimizdeki makine sayısı yedi takıma, yani on dört adet Cat ürününe geçtiği zaman bunu kontrol edebilmemiz için bir sistem olması gerekiyordu. Çözüm danışmanımız Erman Bey bu üç yüz altmıştan bahsetti.
Taş Zamanı Mermer saha ziyaretinde ocak sorumlusu Mustafa Bey'e B O M üç yüz altmış uygulamamızı anlattım. Kendisi zaten MyCat nokta com uygulamasından makinaları uydu takibinden takip ederek sürekli kondisyonlarını ve sağlık durumlarını takip etmekteydi. Bunu bir telefonun ucunda uygulama içerisinden takip edebileceğini ve bununla beraber makinalara yapılan servisleri, servis iş emirlerini hepsini görebileceğini ve C R C'de tutulan ekspertiz formlarını buradan takip edebileceğini anlattım. Telefonla uygulamayı kurarak makine takiplerini buradan yapmasını sağlamaya başladık. Daha sonra iki bin yirmi üç yılı Eylül ayında yaptığım ziyaret sırasında operatörlerin sabah ve akşam makinalara yaptığı kendi ekspertizleri ve saha kontrollerinin checklistlerini düzenlerken gördüm ve bu düzenlemeyi yaparken kayıp olan formları ve bazı formların ıslanmış olduğundan okuyamadığını gördüm. Uygulama içerisinden ekipmanların modülünden bunu operatörlerin dijital olarak yapabileceğini kendisine aktardığımda o da buna ilgi gösterdi ve birkaç hafta içerisinde sahada bir eğitim düzenleyerek operatörlerin hepsine ekspertizlerin nasıl yapılacağını, nelere dikkat etmesi gerektiğini tek tek anlattık ve onlar da uygulamaya indirerek kullanmaya başladılar.
Bütün operatörlere online ekspertiz yaptırma kararı aldık. Bununla ilgili bir operatörlerimizi toplayıp eğitim verdik. Biz bu eğitimde bütün uygulama içinde yapacakları ekspertiz, kullanabilecekleri sesli arıza tespit, hepsinin birer birer nasıl yapılacağını operatörlere anlattık. Bunları uygulamalı bir şekilde de uygulama üzerinde gösterdik. Her gün sabah ve akşam olmak üzere ekspertizlerini yaptıktan sonra biz bunu bir ay içinde denemeye aldık. Ne kadar verimli olabiliyoruz? Yani ihtiyaç duyduğumuz efektif ürünler artmaya başladı. Sonuçta benim yedek parçayı uygulama üzerinden görebilmem gerekiyordu. Yedek parça fiyatlarını görebilmem gerekiyordu. O yedek parçanın en yakın nerede olduğunu bilmem gerekiyordu. Bunları uygulama üzerinde rahat bir şekilde görmeye başladım. Aynı zamanda ben her makineyi her vardiyada tek tek kendim kontrol edemezdim. Uygulama üzerinden bütün arkadaşlarım sabah ve akşam olmak üzere iki kere ekspertiz yapmaya başladı. Makinenin resimleri, makinede oluşabilecek arızalar, yağ kaçakları ya da motorunda herhangi bir sıkıntı var mı? Bunları uygulama üzerinden bana bildirdiğinde bunları çözmek benim sorumluluğum altına giriyordu ve ben bunların hepsini tek tek dolaşmaktansa uygulama üzerinden tek bir yerden hepsini görebiliyordum. Uygulama için Borusan Cat'e sonsuz teşekkürler. Severek kullanıyoruz.